Bizim millet bazı konuları bir türlü kafasında tam oturtamıyor. Bak bu da onlardan biri. Hesabı kim öder? Sana ne lan? İki taraf da öder. Ne fark ediyor? Yok illa erkek öder diye bir baskı oluşturanlar var. Yok illa paylaşalım diyenler var. Söylüyorum, kimde para varsa o öder. Yok davet öden ödermiş. Değil. Gerçekten <laughs> değil. Bu konu hakkında da arada konuşmak <laughs> gerekiyor sanırım. Hem de biraz böyle gündemin sıkıcılığından kopmak için konuştuğum konulardan biri aslında bu. Ve işin ilginci sürekli de gündeme düşebilecek kadar çok kafaya takılan bir konu. İnsanlar sürekli bunu tartışıyor. Her ünlüye soruyorlar, her ünlünün cevabını haberlerde paylaşıyorlar. Onun altında ayrı tartışmalar dönüyor. Sürekli birbirimizi <laughs> gömüyoruz. Sürekli böyle kavgalar, hakaretler havada uçuşuyor. Çok basit bir cevabı var bunun ya. Artık şehir merkezlerinde yaşıyoruz birçoğumuz. Eğer bir ev hanımını davet ediyorsan tabii ki orada hesabı ödeyebilirsin. Karşındaki kişi parasız biri ise hesabını ödeyebilirsin. Bu çok normal bir şeydir zaten. Ama kalkıp da sen de çalışıyorsan o da çalışıyorsa, maaşlarınız birbirine yakınsa hesabı bölüşürsünüz. Bunun altında şöyle bir çakallığa girmeye de gerek yok. İşte davet eden öder asıl diye. Çünkü zaten kadınlar o kadar da fazla buluşmaya çağıran bir cinsiyet değiller. Ve erkeklere de burada söylemem gereken bir şey var. Bir kadın sizin hesabınızı ödemek istiyorsa bu sizin onurunuzu kıracak bir şey de değil. Ben mesela öde lan <laughs> derim, ne olacak? Hatta hesabı ödeme zamanı geldiğinde baya böyle keriz parası keriz diye böyle vurgularım durumu. Bazı kalıplardan kurtulmanız gerekiyor. Orta çağda yaşamıyoruz. Bu kadar basit bir şeyi konuşuyor olmak bile bazen komiğime gidiyor. Aşamıyoruz biz bunu bir türlü. Kimisi küçümsüyor. Ya işte 200 lira bir kahve parası vermiş de onun lafını yapıyor. Hayır. Kazan lan 200'ü o zaman. Kişilere bakıyorum. Karşısındaki kişi kendisi gibi öğrenci. Aa 200 lirayı dert ediyor falan diyor. Yürü git varoşunda tekrardan yaşamaya çalış. Kurtul şu beleşçiliğinden. Bugün öğrenci bursu ne kadar? 3000 lira mı ne? Şöyle bir şey de yok yani. Bir kadına 1000 lira KYK geliyor da erkeğe 10.000 lira geliyor gibi durum da yok. İki öğrenciye de aynı oranda bir para geliyor. İşin doğrusu zaten böyle tiplerle karşılaştığımda, ki karşılaşmıyorum zaten ama tek tük de çıkabiliyorlar bazen. O buluşma benim için orada biter. Ben öyle ilişkilerimde parayı konuşan bir insan olmak istemiyorum. Siz de olmayın bence. Toplanan para iki tarafın parası, ortak paradır, bitti. Kız arkadaşlarıma hep söylerim, benim param senin paran, senin paran benim param. Üçün beşin lafını yapacak değiliz. O gün çok büyük bir para kazanmışımdır. Güzel bir gelirim olmuştur o ay mesela. O aydaki bütün hesapları ben öderim. Hiç umurumda değil. Ama karşı taraf kazandığında da hadi gezdir beni. Hadi şunu öde, hadi bunu öde. İlişki dediğin şey budur zaten. Ya baştan pazarlıklara girdiğinizde bu işler olmuyor. İlişkiye mi giriyorsunuz, işe mi giriyorsunuz? Ona bir karar vermeniz gerekiyor. Şu ana kadar paranın konuşulup da aman hesabı kim öder gibi muhabbetlerin konuşulup da sağlıklı bir ilişkisi olan insan hiç görmedim. Önce kendinizi de arındırmanız gerekiyor eğer böyle düşünceleriniz varsa. Kadın için de söylüyorum bunu, erkek için de söylüyorum. Bazı erkekler fazla takıntılı. Ben öderim. Benim olduğum yerde işte kadın para ödeyemez. Sen kimsin lan? Elemanın gelirine bakıyorum. Garibanlıktan ölecek. Hala bu tarz şeylerin şovunun peşinde.
Yine de güzel bir turnusolu vardır bu işin. Burada birçoğunuz ilişkiler konusunda çok tecrübeli insanlar değil. Mesela bir mekana geçtiniz, güzel bir ilk buluşma yaşadınız <laughs> mesela, muhabbet ediyorsunuz vesaire, her şey çok iyi. İlk buluşmalarda çoğunlukla böyle olur zaten. İlk buluşmada irrite olmak zaten apayrı bir durumdur. Onu kenara koyuyoruz. Olay hesap ödeme sırasına geldi. Kadın olayla hiç ilgilenmiyorsa bırakın geçin. Uğraşmayın bir daha o ilişkiyle. Erkek illa ben ödeyeceğim, senin paran burada geçmez, kadın tarafı hesap ödemez, işte benim olduğum yerde kadının parası geçmez tarzı triplere giriyorsa onu da bırakın geçin. Çünkü bu ikisi de ilişkinin geleceğine dair aslında çok da mesaj veriyor. Direkt tek başına bu anlamları ifade etmese de ileride kadın seni para çantası, banka olarak kullanabilir, erkek seni pet gibi kullanabilir, bir köpek gibi kullanabilir. Ama altını çizmem gerekiyor. Tek başına bu anlamları çıkarmıyor tabii ki. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Gösterilere beklerim. Öpüyorum hepinize.